Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile destek ödemesine zam var mı? 2024 yılı sosyal yardımları. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın aile destek paketi ödemelerini iletmesinin ardından, sosyal yardımlara zam yapılıp yapılmayacağı merak ediliyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu hafta itibariyle yaşlı ve engelli aylığı ödemelerini hak sahibi kişilere iletmişti. Toplam 3,2 milyar TL tutarındaki yaşlı ve engelli aylığı ödemelerinin ardından, aile destek paketi ödemesi de bu hafta verildi. Sosyal yardımlar hesaplara aktarıldıkça bakanlığın resmi internet sitesinden ve sosyal medya hesapları üzerinden kamuoyuna bilgi verilirken, aile destek paketinden yararlanan vatandaşlar da ödemelere zam yapılıp yapılmayacağını merak ediyorlar. Aile destek ödemesine zam yapılacak mı? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Ocak ayında toplam 4 milyar TL tutarındaki aile destek paketi ödemelerini hak sahibi kişilerin hesaplarına yatırdı. Hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre 850 TL'den başlayan ve 1250 TL seviyesine kadar yükselen aile destek paketi ödemesinin iletilmesinin ardından, önümüzdeki süreçte sosyal yardım ödemelerine zam yapılıp yapılmayacağı merak ediliyor. Yaşlı ve engelli aylığı ödemelerinin hesaplara yatmasının ardından açıklamalarda bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Şubat ayından itibaren Ocak ayı zam farklarının iletileceğini söylemişti. Yaşlı ve engelli aylıklarının yanı sıra evde bakım maaşının, sosyal ve ekonomik destek ödemesinin ve toplumun farklı kesimlerini ilgilendiren sosyal yardımların ilerleyen süreçlerde memur maaş katsayısına göre artacağı tahmin ediliyor. Aile destek paketi ödemesine zam yapılacağı ile ilgili henüz resmi bir açıklama gelmedi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş zam ile ilgili bir açıklama yapması öngörülüyor. Önümüzdeki süreçlerde aile destek paketi ödemelerinde artışa gidilmesi durumunda bakanlığın resmi internet sitesinden ve sosyal medya hesapları üzerinden kamuoyuna bilgi verilebilir. Sosyal yardımlar zammı 2024. Memur ve memur emeklisinin maaşlarının %49,25 oranında artmasının ardından, sosyal yardım ödemelerinin de memur maaş katsayısına göre yükseleceği tahmin ediliyor.
Bu durumda, evde bakım maaşının, sosyal ekonomik destek ödemesinin, yaşlı ve engelli aylıklarının %49,25 oranında yükseleceği düşünülüyor. Şubat ayından itibaren zamlı ödemelerin yapılacağı tahmin edilirken, 2023 yılında olduğu gibi 2024 yılında da ödemeler yapıldıkça bakanlığı resmi internet sitesinden ve sosyal medya hesapları üzerinden kamuoyu bilgilendirilecek. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.